Merhabalar, ben Emel Karahan. Hayat ve Otizm kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda otizmli çocuğumla artikülasyon çalışmalarımda P sesi çalışıyorum. P sesi dışarıdan gözlenebilen ve taklit edilebilen kolay bir sestir. P sesini çıkartırken dudaklarımız gergin bir yapı alır ve nefes çıkışı olur. Genelde çocuklar P ve B seslerini karıştırırlar. Çalışmaya başlamadan önce avucunuzun içerisine ya da düz bir zemine küçük kağıt parçacıklarını koyun ve önce siz pa deyin ve o kağıt parçacıklarının uçtuğunu çocuğunuza gösterin. Oradaki nefes çıkışını hissettirin. Daha sonra ba deyin ve ba derken oradaki kağıt parçacıklarının uçmadığını ve nefes çıkışının olmadığını çocuğunuza gösterin. Şimdi çalışmaya başlıyoruz. Birinci aşamada sesli harfleri sona alıyoruz. Pa, P şeklinde ve dudaklarımızın hareketine çocuğumuzun dikkatini çekiyoruz. Pa diyoruz. Bak dudaklarım gergin bir yapı aldı diye çocuğumuzun görmesini sağlıyoruz. Ve oradaki nefes çıkışını çocuğumuza hissettiriyoruz. Ve çalışma sırasında çocuğumuzun bir eli bizim yüzümüzde, diğeri eli kendi yüzünde olacak. Nefes çıkışını yüzümüzde, ağzımızın kenarlarında, çenemizin altında oluşan titreşimleri hissetmesini sağlayacağız. Şimdi P diyelim. P derken yine aynı şekilde bak dudaklarım gergin bir yapı aldı ve sert bir şekilde açılıp kapandı diye çocuğumuza söylüyoruz. Pa, P diye arda arda söyleyelim. Oradaki nefes çıkışlarını hissettirelim ve çocuğumuzun da aynısını yapmasını sağlayalım. Şimdi ikinci aşamada sesli harfleri başa alalım. Ap, ep şeklinde. Bu heceleri söylerken de dudağımızın aldığı şekle çocuğumuzun dikkatini çekelim. Ap, ep diye bu heceleri arda arda söyletelim. Ve çalışma sırasında çocuğumuzun motivasyonunu yüksek tutmak için aferin, güzel yaptın, iyi yaptın, tekrar deneyelim gibi övgü dolu sözler söyleyelim. Şimdi üçüncü aşamada küçük anlamlı sözcükler kullanalım. Bunlar pille başlayalım. Çocuğumuzun burada P dışında söyleyemediği L sesi olabilir. Burada çalıştığımız ağırlıklı sesimiz P sesi. Diğer seslerde çocuğumuza model olacağız. Benim gibi yap, böyle yap diyeceğiz. L sesinde dilimiz hafifçe dişlerimizin arasında sıkışmaktadır ve çocuğumuzun görmesini sağlayacağız. Pil diyerek oradaki L sesini eğer çıkartamıyorsa bak gördün mü dilim dişlerimin arasında hafifçe sıkıştı, benim gibi yap diyeceğiz. Burada tane tane söyleyin ve bütün sesleri çocuğumuza hissettirmeye çalışalım. Çocuğumuzun bir eli bizim yüzümüzde olsun. Nefes çıkışını hissettirelim. Dudaklarımızın kenarlarında, çenemizin altında, yanaklarımızda oluşan titreşimleri hissettirelim. Şimdi çöp diyelim. Burada Ç sesinde yine kuvvetli bir nefes çıkışı olur.
Çöp. Burada eğer Ç sesinde zorlanıyorsa ard arda çö çö diyelim. Oradaki nefes çıkışını hissettirelim ve sen de benim gibi yap, böyle yap diyelim. Çöp. Sondaki P sesinde dudaklarımızın kapandığını, yine orada bir nefes çıkışının olduğunu çocuğumuza gösterelim. Şimdi sap diyelim. Sap. Orada S'de zorlanıyorsa yılan sesi diyelim. Çünkü hayvan seslerini taklit ederken zaten yılan sesi diye oradaki S sesini çalışmıştık. Sap diyelim. Ses geçişlerini dudağımızın aldığı, ağzımızın aldığı şekli çocuğumuza gösterelim. Şimdi top diyelim. T sesinde yine bir nefes çıkışı olur. T sesini çıkartırken dilinizin durduğu yeri çocuğunuzun görmesi için ağzınızı normalden biraz daha fazla açık tutun. Top ve sondaki P sesine dikkatini çekelim. Burada kullandırmış olduğumuz kelimeleri çocuğumuza günlük hayatında kullandıralım. Bu kelimelerle ilgili cümleler kuralım. Hatta internetten P ile ilgili tekerlemeler bulup bunları da söyletebilirsiniz. Şimdi dördüncü aşamada P sesini başta, ortada ve sonda bulunduran kelimeler çalışalım. Yine bu kelimeleri söylerken çocuğumuzun söyleyemediği sesler olabilir. Bu seslerle ilgili sadece model olacağız. Kelimeleri yavaş söyleyelim ve oradaki tüm sesleri ve ses geçişlerini çocuğumuza hissettirelim. Şimdi pamuk diyelim. Pa, muk. Burada pa derken nefes çıkışını hissettirelim çocuğumuza. Daha sonra muk derken orada dudaklarımızın yavaşça kapandığını muk ve sondaki K sesini hissettirelim. Burada çenemizin altındaki gerginliği, orada oluşan titreşimleri hissettirelim. Şimdi sincap çalışalım. Sincap. Eğer çocuğumuz burada zorlanıyorsa sin derken sin, dişlerimizin kapandığını gösterelim. Sin, cap. Burada ağzımızın hareketlerine, ses geçişlerine çocuğumuzun dikkatini çekelim ve genelde otizmli çocuklarda ve artikülasyon bozukluğu olan çocuklarda ses geçişlerinde zorlanmaktadırlar. Ses geçişlerinde ağzımızın aldığı şekle, sesleri nasıl çıkarttığımıza dikkat etmesini sağlayayım. Sen de benim gibi yap, böyle yap diyelim. Şimdi köpek çalışalım. Burada kö derken bu da hissetmeye dayalı bir sestir. K sesi. Kö. Buradan çenemizin altından hissetmesini sağlayalım. Kö. Pek. Şimdi burada köpek derken Ö sesinde ağzımızın aldığı şekle dikkatini çekelim. Oradaki ses geçişlerinde dikkat etmesini sağlayalım. Kö, pek.
Şeklinde. Şimdi pencere diyelim. Pen, C, R. Çocuğumuz burada C ve R seslerinde zorlanabilir. Sen de benim gibi yap diyelim. C, C diye arda arda söyleyelim. Sonra R sesinde dilinizin yukarıya gittiğini görmesi için ağzınızı normalden biraz daha fazla açık tutun. Ve R sesini söylerken yüzünüzde, yanaklarınızda, ağzınızın kenarlarında oluşan titreşimleri hissetmesini sağlayalım. Şimdi tepsi diyelim. T sesinde yine kuvvetli bir nefes çıkışı olur ve T sesinde dilimiz zaten üst dişlerimizin alt kısmına doğru değmektedir. T, P, S şeklinde oradaki nefes çıkışlarını, yüzümüzde oluşan titreşimleri hissetmesini sağlayalım. Yine çocuğumuzun bu çalışmada kullanmış olduğumuz kelimeleri günlük hayatında kullanmasını sağlayalım. Masal okurken burada çalıştığınız kelimeleri masal kitabında gördüğü zaman söylemesini sağlayın. Bu kelimelerle ilgili cümleler kurun. Benim oğlumda artikülasyon bozukluğu çok ileri derecede olduğu için ben artikülasyon çalışmalarına çok büyük önem verdim ve okul öncesi dönemde oğlumdaki bu ses çalışmalarını tamamlamıştım ve ses farkındalığı iyi olduğu için okuma yazmaya herkesle birlikte geçmişti. Ses farkındalığı iyi olan çocukların okuma yazmaya geçmeleri biraz daha kolay olmaktadır. Sizlerin de önem vermesini tavsiye ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Takipte kalın.